Dostlar, BETA KÜRZİ toplantımızın birincisine hoş geldiniz. Bahar arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Kısa, öz bilgi verdi. Bugün yapılacak BETA KÜRZİ toplantısı birinci olarak yapılacak ve özellikle öz bilgi verilirken BETA KÜRZİ 1 diye verildi. Bu ilk kez başımıza gelen bir olaydır. Çünkü önce bir program açılır, bilahare ikincisi, üçüncüsü yapılır. Fakat bu direkt olarak bir diye verildi. Demek ki bundan sonra ikincisi, üçüncüsü de yine aynı isim altında yapılacak. Tanrı'nın ruhsal Kur'an'ı dediğimiz tohumlama yapılıyor burada. Beden almış ve dünyaya kaynak olmaya inmiş olan sizlere merhaba. Bilgi Allah'ın teknolojik kontrolünde verilecek. Herkes diri olarak bugün burada bulunuyor. Din ilminin gücü artık teknik kodlamayla düzenin korunmasına alınmışsa da beta'da yeni dönem başlıyor. Bu dönem ses kodlamasıyla devreye girecek ve sistem, nizam ve düzen kürsüleri birleşik ışık halinde bütüne güç katmaya başlayacaklar. Çağrı üzerine burada bulunan herkesi yücelikleriyle dürümlemek üzere birlik tekniğinde birleşik ışık halinde buraya aldık. Kanatlarınız kendi yüreğinize inmişse biz siz değilsiniz. Diri güç Allah'ın kürsüsünden devreye girer. Diri güç ağır yükle kayıtlara girdiğinde bütünün gücü devreden çıkabilir. Bu nedenle buraya bugün sınırlı sayıda bilgi akışı sağlayacak kürsümüzü aldık. Çok özel bir çalışma değil yapılan, geçiş çalışması olacak. Geri dönüş için öz göç başlıyor diyebiliriz. Öz göç, kök ve gök olarak birlik çalışmalarının neticesinde yapılacak. Sağı ve solu hak etmiş olan bütünlükler bire hizmetçi oldukları takdirde birlik kodlamasına girerler. Birlik kodlaması beşir kontrolünde değil, ekmek kodların kontrolünde yapılır. Erkek ve kadın, bütün gökler ve söz söyleyen tüm yaşam sayfaları. Ben varım dediniz. Gerçek güçlerimiz bugün bütün göklerin sözünü söylemeye hazırlar.
Varlık boyutları doğmuş göklerin sözüyle, tahtında gök sözüyle güçlenerek geçişi yaparlar. Sabırla bugün burada bu çalışmayı yapmak üzere birleştik. Herkesin net bilmesini istediğim bir konu var. Merkez gök söz söyleyecek bugün burada. Size yeni dönem için hak ettiğinizce hayır diliyorum. Hak ettiğinizce. Artık dolu dizgin yeni döneme giriyoruz. Sınırlar kalkmış, yasalar konmuş. Allah'ın toprağında ışıklar gök sözü söyleyecek dürüme varmış. Bir çare dünya demiyoruz artık. Çünkü çaresizlersiniz. Geri dönüş Allah'ın tekniğiyledir. Kaydını yapmayan ilmi hak etmez. İlim Allah'ın ilmidir. Bulabildiğiniz her şeyi alın. Nefesiniz yetmişse geçin. Nefesiniz yetmemişse ne almış olursanız alın, bugün burada bulunamazsınız. Ve bugün burada olan sizler hala gök sözü söyleyen dünya çömezlerinden olmadığınızı bilin. Niye böyle konuştum? Bunu izah edeyim. Çoluk çocuk hepsi de dağlarım. Kimse kimsenin gücünü artıramaz, eksiltemez. Sizler ve sizin yürekleriniz çok net gör ve bil şeklinde çalışmıyorsunuz. Bil ve ağır yükü hafiflet şeklinde çalışıyorsunuz. Kibre aşamayan görmediğini bilmez. Kibre aşan görmeden bilir. Bugün burada görmeden bilenlerle bu çalışmayı yapmaktayız. Kaynak insan, ilmi bilen hala ilim hakkını veren birlik. O birlik ağır yükü hafifletmek üzere ben buradayım dedi. Hepinize saygılar sunuyoruz.